Çok anormal bir soru sormayacağım. Çocukluktan beri hep türlü hayaller kurmuşuzdur bu noktada.
Hmm.
Hepimiz. Bir süper gücün olsun istesen bu hangisi olurdu?
Hmm. Ben çok belli benimki yani.
Ne?
Uçmak.
Uçmak. Aa evet ya.
Uçmak nefis bir şey abi.
Bazen rüyamda görüyorum ben seni hiç de oluyor mu sana?
Ben birilerine uçuyorum.
Hayda.
<laughs> Uçmak ya.
Evet.
Uçmak inanılmaz bir süper güç bence.
Çok heyecanlı olurdu.
Yani hani ışınlanmak dersin, görünmezlik dersin. Yani ama onlar da çok böyle sanki yani mesela görünmezlik olayı mesela iki kişiden birinin sapıkça bir <laughs> eyleme yol açacağı ve sapıkça bir şey yapacak hissi veriyor.
Tırt. Evet yani. Evet.
Ya,
Aynı şey ışınlanmada da geçerli olabilir.
evet, yani yok işte birinin evini izlerim, yok bilmem ne yaparım, yok gider banka soyarım.
Hmm.
Yani çok şey. Ama uçmak çok şey, çok özgürlük.
Çok da masum.
İnanılmaz ya. Masum değil de abi.
<laughs>
Ya şu an işte Bangladeş'te olabilirim. Ne işim var bilmiyorum ama olabilirim.
Ama yine kaç kilometre hızla uçacaksın mesele o.
Uçarsın abi, ne olacak yani? Onu mu? O ya,
<laughs> Mesele o canım. Tabii ki Bangladeş'te olabilirsin diyorsun ama ışınlandığında tak oradasın.
hayır, uçabiliyorsa ay, ama şey şöyle düşün. Her an ışınlanabiliyor. Kaç tane hak veriyorsun bana?
<laughs> Aa, uçmanın hakkı var mı?
Yani bu yani bilmiyorum, ışınlanmak yani tık tak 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 mı?
Yok. Işınlanma. Sınırsız ışınlanıyorsun. Tak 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 istediğin gibi. Bir tane film vardı Jumper hatta.
Bilemedim.
İzledim mi bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Onda böyle istediği gibi ışınlanıyordu.
Ama mesela ışınlanmada şey yok. Uçtuğun andaki o manzarayı görme durumu yok. Yani hani saniyelik ya, bir yere gidiyorsun, bir yerden geçiyorsun veya neyse işte atıyorum okyanusun üzerinden geçeceksin ve uçacaksın.
Hmm. Evet. Hmm. Geçeceksin, uçacaksın.
Onun hissiyle şu aynı mı? Yani
Yani evet. Ama ışınlanan adam ne yapar biliyor musun? Bak <laughs> ben sana taktik vereyim.
benim de uçmayı bu kadar savunmam.
Işınlanan adam kendini gökyüzünde bir ışınlar, bir bırakır, birkaç dakika uçar.
<laughs> Ne kadar saçma bir şey.
<laughs> Hadi bakayım. <laughs> Ama olur mu olur.
Öyle.
Sonra tam yere düşecek çat. Yerde al uçtun.
<laughs> Ya akılcı olmayan bu kadar saçma bir öneri görmedim ben.
Ama yo mantıklı bence. Işınlanmak uçmayı döver abi. Yani çok daha iyi. Çünkü ışınlanabiliyorsan uçabilirsin de.
Hmm.
Ama uçabiliyorsan ışınlanamazsın. Buradan dediğin gibi Bangladeş'e gitmek istiyorsun. 2,5 saat havadasın yani. Kim uğraşacak?
Şu an
Sineği vurur, böceği vurur, rüzgarı yersin, üşütürsün. Bir sürü mesele var.
ya bence bir şey değil mi? Bizim büyük algımız küçük. Yani <laughs> bizim öyle bir sorunumuz var. Yani hani o, uçamadık yani. Bak düşün, bir hak verildi bize.
Uçamadık, evet.
Uçamadık yani. Hani orada bile kendimize sorun yarattık ya.
Layık görüp uçamadık, evet.
İnanılmaz ya. <laughs> Türkiye'de doğmakla da ilgili bir şey. Yani bu konuşmayı işte Amerikalı veya İngiliz, iki İngiliz vatandaşı veya Amerikan vatandaşı iki kişi gibi yapsaydık yani böyle şeyler konuşmuyor olurduk.
Hadi bakalım.
Daha ya şey de hangi süper gücün olsun isterdin desem sen derdin ki uçmak işte inanılmaz dostum bilmem ne falan, hani hep olumlu, hep olumlu.
Ne konuşuyorduk?
Bizde hep bir ama var. Yani Oğlum üşütürsün ne demek yani? <chuckles> Yani uçabiliyorsan belli ki o şeyim de var yani.
Belli direncin var diyorsun.
Direncim var belli ki yani, anladın mı? Yani gerçekten doğduğun yer gerçekten kaderinmiş ya.
Doğru. Çok tabii ki abi.
Yani
İster istemez bak bunlar geliyor akla. E tabii benim de şaka amaçlıydı biraz o noktası ama yine hala destekçisiyim yani.
bizde ama çok ya. Hmm.
Uçmak biraz zahmetli. Keyif için yine uç.
Uçmayalım diyorsun.
Ama hani öyle bir yerden bir yere gideyim.
He.
Mesai çünkü bayağı bir kere. Kaç kilometre gideceğin, hızlı gideceğin önemli. Ne kadar fite çıkabileceğin önemli. Ama ışınlanma da öyle değil yani. Elini şıklatıyorsun, istediğin yerdesin.
Ya mesela uçabilen bir varlığı şuraya koyup böyle konuşturmak isterdim. Yani yaşadığın en net zorluk ne falan diye.
Aa bak o da bir süper güç olabilir.
Doğru.
Hayvanlarla konuşmak bak bunu da isterdim.
Hayvanlarla konuşmak istemezdim bu arada ben. Yani insanlara büyük küfreder hayvanlar bence.
Ben ister. Ya elbette öyle ama derdini anlayabildiğini düşünsene hayvanın.
Yani ne anladın? Dedi ki açım mesela.
<laughs> Ya.
Hayvan ne derdi olabilir abi yani? <chuckles> Yemek ver su ver bana diyecek yani ne derdi olacak ki?
<laughs> Doğru belki muhabbet edebiliyordur diye düşündüm ama edemiyordur. Doğru diyorsun.
Yani fizik mi konuşacağız hayvanla, ne yapacağız yani?
Yok, sen benle fizik mi konuşuyorsun?
<chuckles> Ama şeyi var hani en azından o ihtimal var.
<laughs> Anladım.
Hayvanın o ihtimal yok yani.
İstesem konuşurum diyorsun.
Tabii canım yani.
Tamam o zaman hadi fizikten aç konuyu.
<chuckles>
<laughs> O zaman madem muhabbet bu kadar derinleşti sana güzel de bir soruyla geliyorum.
Hmm.
Paralel evrende sen ne olmayı isterdin?
Ne olmayı isterdim başka ama ne olurdum yani benim isteğim ve benim kontrolüm dışında bir şey olsa büyük ihtimalle ne bileyim bir sebze mebze olurdum herhalde ben.
Nasıl olmayı isterdin ya da?
<chuckles> Yani çok yine insan mıyım?
Yok yine insansın şöyle düşün. Paralel evrende yine insansın, yine Ömer'sin.
Hı hı.
Doğacağın yer, büyüyeceğin yer falan senin inisiyatifinde kur hayalini.
Ha. Ben mesela şu an müzisyenlik yaptığıma şaşırıyorum. Ben normal şartlarda enerjik bir insan da değilim.
Hı. Hı.
Sakin bir tipimdir. Ben büyük ihtimalle dediğim gibi böyle dağda çobanlık, mobanlık falan yapıyorum. Abart, şaka yapmıyorum. Ben gerçekten şey sevmiyorum. Normalde insan seven biri değilim. Çok böyle hadi hey coşuyoruz, eğlenelim, işte klaba gidelim, dansa gidelim falan da bir insan değilim.
Eyvallah. O biraz yaşının da getirisi ya.
Eskiden de öyle değildim ama.
Hı. Ben de hiç öyle biri olmadım doğru yani.
Şu an evet büyük ihtimalle çok sakin. Böyle dağın başında bir yerde böyle çobanlık yapan.
Peki şimdi niye yapmıyorsun o seçeneği?
Geçti.
<laughs> Hadi.
<laughs> Şu an çobanlık bile yapamam yani. Anladın mı?
<laughs>
O kadar geçti yani. Senin var mı böyle şu olurdum dediğin?
Ya ben futbolcu olmayı isterdim.
Türkiye'deki hangi erkeğe sorsan bak 3 kişiden ikisi de demiyor. 3 kişiden 3'ü de tabii tabii net ya.
%99'u futbolcu olur, evet.
Ben abi rüyamda görüyordum.
<laughs>
Yani nasıl işte Messi ile paslaşıyordum falan filan. Tabii Iniesta oluyordum ben falan böyle hani kafayı takmıştım ama öyle bakarsan yani erkek tayfa şey olmak ister.
Aa, bayağı.
Kesinlikle futbolcu olmak ister yani.
Futbolcu olmak ister yani. Evet.
Kadınlar ne ister?
Ama demişler ya ya popçu ya topçu, biz o yoldayız. <laughs> Görünen o ki.
İşte inşallah <chuckles> inşallah popçu da olamayız.
<laughs> İnşallah yani popçu için geç değil ama topçu için geç oldu.
<chuckles> Yani popçulara da doğru.
Önemli bir sorun var.
Hı.
Ben buna şahsen takılıyorum. Ama herkes aynı fikirde mi bilmiyorum açıkçası. Mesajlaşırken özellikle yazım hatası yaptığında bu beni rahatsız ediyor.
Benim tansiyonum yükseliyor. <laughs> Yani hani o altta o kırmızı yanıyor yani yazı yazarken hatalı yazdın diyor ve ısrarla devam ediyor falan.
<laughs> Evet. Hmm.
Türkçe öğretmeni olsun istemiyorum veya gerçekten çok falan evet ama yani D'yi de I'yi de ayrı yaz.
Tabii edebiyat parçalasın demiyoruz ama düzgün.
O kadar da değil. Hani daha ötesini yapanlar var, kısaltanlar var mesela.
Hmm.
İşte lütfeni LTF yazıyor falan. Nokta atıyor bir de utanmadan. Yani sen kimsin anladın mı?
Yani.
Yani flörtleşiyoruz şurada anladın mı? Bir yaz doğru düzgün yaz da onu o kadar da değil yani. Hani biz bence kesinlikle öyle.
Hiç kimseyle kısaltmadan konuş.
Bunu ya kadın veya erkeğe söyle, bunu yapanlara söyle. Yani niye böyle bir şey yapıyorsun dese veya bana az daha az mı değer veriyorsun veya değersiz mi görüyorsun dese ne alakası var der. Ama çok alakası var. Bir şey, bir konuyla ilgili birisinin ne alakası var diyorsa çok alakası vardır.
Hmm.
O yüzden kesinlikle o an böyle hemen yazayım geçsin.
Geçsin, gitsin.
Yani
Ya ama düşününce şimdi bu konuştuğumuzda da düzgün diksiyonlarda konuşmayı isteyen insanlarız.
hmm, hmm,
Biz işimiz gereği de buna dikkat ediyoruz. Kendimizi bu noktada geliştirmeye de çalıştık aslında. İşin aslı bu.
hmm.
Ama konuşurken konuştuğun şeyler aslında havaya gidiyor. Yani mesajda da öyle düşünüyor olabilirler. Yani bunu yazıyorum, bu havaya gidiyor. Okuduğunda bitti, bir önemi yok. Anlaması yeterli diyebilir.
Ya şöyle düşün şimdi bugün mesela bir şey yazıyorsun. Ya adam mesela veya kadın seni seviyorum yazıyor. İşte sonuna bir öpücük atıyor. Mesela atıyorum alıştırıyor karşı tarafı. Üçüncü, dördüncü yazışta veya günde o öpücük olmadığında hayırdır bir soğukluk mu var diyor. Lan adam sana seni seviyorum diyor mesela ama öpücük atmadın diyor, kalp atmadın diyor mesela.
Hmm. Hmm.
Veya işte ne bileyim yani vardır o telefon rehberine kaydedilme muhabbeti işte canım karıcığım falan.
Ama bu senin söylediğin farklı bir konuya da giriyor.
Farklı bir konuya da giriyor ama mesela o da bir etken. Yani hani demek istediğim şey şu. Çok fazla bunu önemseyen insan varken ki bence çoğunluk böyle ama bir kitle var ki onu hiç önemsemiyor mesela. Yani ne var canım diyor ya.
Bence bu kişiyle yakınlığınla alakalı bir şey. Ya daha yakın olduğun kişiye yani öyle mi dersin?
Bence umursamamasıyla alakalı bir şey. Yakınlıkla alakalı bir şey değil.
Şimdi ben düşünüyorum sürekli mesajda muhteşem mi yazıyorum diye. Hayır, herkese değil. Bazen hatta öyle saçmalıyorum da ama o yakın hissettiklerime.
Ya sen yakın arkadaşlarına yapıyorsun onu. Yani hatta yazmıyorsun çok. <laughs> Hani ama yani flört muhabbetinde bence öyle olmaması lazım ya.
Ya flörtte olmaz. O zaman bu konuyu biz parantez içerisine alacak olursak da konu flörtse eğer düzgün konuş kardeşim.
Evet abi D'yi de ayır. Ki'lere dikkat et.
Tamam.
İnsan ol ya anladın mı? Bu kadar da şey yapma ya artık.
<laughs>
Belli ki bir şey olacak. Ondan da midesi ya tabii ki de sırf bunu yapmıyor diye ayrıl veya soğu veya bir şey yap demiyorum ama bu da bir etken oluyor.
Evet.
Çünkü onu yapan insan bence bir tık başka şeyler konusunda da
Yani bugün kısaltan yarın senin <laughs> Ama bayağı büyüttüm bence sen konuyu kendince.
Neyse, bu da bir konu neticede.
Aynen.
Aynı fikirde değilim. Sen çok hassas davrandın.
Hı.
Tabii ki önemli. Şey de önemli yani, düzgün yazmak da önemli ama sen bayağı bu konuyu dert etmişsin belli ki.
Başka şeylere sıçrıyor çünkü bu. O yüzden.
Aksediyor.
Tabii.
Anladım. Daha sonra da bunları <laughs> konuşalım o zaman. Çünkü merak da etmedim değil yani.
Daha daha özel konuşalım bunları falan.
<laughs> Tamam.
<chuckles>
Soruyu sormadan önce açıklayayım.
Hı.
Ben mesela bir sanatçının bir şarkısını sevdiğim takdirde onun neredeyse tüm albümlerini dinlerim.
Hı hı. Hı.
Özellikle şarkıyı beğendiğim albümü, tek şarkıyı beğendiysem o albümü komple dinlerim. Güncelde artık yapamıyoruz. Artık hep maxi single, single olarak bizler de öyle çıkartıyoruz. Albüm alışkanlığı pek kalmadı. Ama benim en büyük hobilerimden birisidir. Çok severek yaparım. Bir şarkıyı beğendiğimde o albümü tekrar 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 dinlerim. Yani benim için albüm dinlemek daha değerlidir.
Hı. Anladım.
Ama senin için de öyle mi? Onu sormak isterim. Yani single mı dinlersin, tek şarkı alıp favoriler misin yoksa albüm mü?
Şöyle, benim albüm dinleme konum biraz zordur. Yani ikna olup bu albüm iyidir deyip dinleme durum biraz zordur. Bildiğim ve çok güvendiğim sanatçılar olursa seve seve dinlerim. Ama tek şarkı üzerinden gitmek ki bence çoğunluk da öyle yapıyordur.
Hmm.
Tek şarkı üzerinden gidip dinleyip sonra onu defalarca kusana kadar dinleyip, evet ben oyum.
Hmm. Sen o tiplerdensin.
Albüm biraz zor geliyor. Albüm çünkü şey oluyor. Mesela 14-15 şarkıya çıkan albümlerde mesela daha sanki yani birkaçında en azından yarısı kadar olmasa da birkaçında bir özensizlik mutlaka vardır.
Hmm. <laughs> Birkaç tane hadi bu da yapmış olalım diye.
Vardır evet diyorsun ve o içgüdüyle çok da dinlemiyorsun ve hızlı hızlı atlıyorsun falan.
<laughs>
Ya ben işte bazı 5 saniye dinliyorum ki mesela biz eleştiriyoruz ya abi biz o kadar uğraşıyoruz ve sen 2 dakikanı ayırmıyorsun diyorsun. Mesela bunu müzisyen olarak biz de yapıyoruz. İlk 5 saniyesini bile beğenmediğinde hemen kapatıp başka bir şey açıyorsun falan. O yüzden hani single böyle tek şarkı üzerinden beğenip sevip onu kusana kadar dinlemek
O zaman albüm yapmayacağız biz de bu saatten sonra. <laughs> Yani single single gideceğiz.
yaparız canım. O kadar. <chuckles> Önümüzü de kapatmayalım da ama genel şey o ya.
Albümün hikayesi önceden de bir hikayesi oluyordu. Soundlar birbirine yakın oluyordu.
Kimse hikaye dinlemek istemiyor artık.
Artık evet o kadar vaktimiz yok ya.
Yani o gerçekten insanlar şey, hadi hemen yap benim zamanım yok ki zamanı çok ama hadi.
Kimsenin zamanı yok, hayır şunu.
Tabii tabii ama günlük hayatta bir filtreye koysan o kadar boş şeyler yapıyoruz ki bak o kadar çok şey, o kadar birbirine benzeyen şeyler yapıyoruz ki kimsenin tahammülü yok, sabrı yok.
Tabii canım.
O yüzden diyor ki yap şarkıyı çok da konuşma diyor. Çok da öyle romantizme girmiyor diyor. Hikaye anlatma diyor. Dinleyeyim seversem diyor ben seni beğenilere eklerim. Yoksa diyor yoluna bak.
O zaman şöyle yapalım. Senin bu fikrini destekleyen
Tamam.
bu noktada da planlarım var.
Hmm.
Yani yap geç ama nasıl yap geç? İpleyen olursa sürpriz olsun. <laughs> Ama güzel bir şey, <laughs> güzel bir şey bekliyor yani.
Ben iplerim kardeşim. <chuckles> Hadi bakalım.
Bu noktada çünkü aklıma gelen bir şeydi bu.
Heyecanla bekliyoruz. Ben böyle bir ufak bir çıtır biliyorum o yüzden Kefilim sana.
Hadi bakalım. Evet. <laughs> Eyvallah, tamamdır.